Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle TNA Impact'te kaldığımız yerden devam ediyoruz kariyer modunda. World Heavyweight Champion kemerini almak için devam ediyoruz. Çok hızlı bir giriş yaptım ha.
Evet arkadaşlar, yanında da kuzeni Minanur. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle kuzenimle beraber hem buradan konuşacağız, hem buradan konuşacağız, hem de oyun oynayacağız.
Ya ne diyorsun sen ya? Şşt! Bekle.
Başla.
Kariyere girelim. Heavyweight. Contain. Bizim adam bu. Aha. Kim geliyor lan?
Sarı dondu.
Hey, lan! Kurt Angle değil mi lan bu bana?
Anlıyorsun da sanki şey yapıyorsun.
Olsun, ben birkaç tanesini anlıyorum. Aha. Lan! Oğlum sen kimsin lan? Hı? Oğlum sen kime çattın? Bak. Yine aynı şey.
Senin ağzını burnunu kıracağım.
Oo! Oo!
Senin ağzını burnunu kıracağım. O bağırsaklarını ağzından çıkaracağım.
Allah sana ayarlarını kırayım.
Al.
Gel buraya gel.
Neden? Kaplumbağa deden.
Oğlum bana vurmak ne cüret lan? Gel buraya gel. Ha! Adamı böyle kafasını kırarız işte. Anladın mı koçum? Kurt Angle.
Şu an sen kalp krizi geçiriyor olabilirsin ama benim hala kalbim sağlam.
Ne diyorsun sen ya?
Koçum.
Kalk kalk.
Vur lan. Gel lan, gel lan buraya. Gel lan. Çakma Rıdvan gibi olma lan. Vur lan, vur. Gel lan buraya.
Geç lan köş. Anam. Bana beni attı lan.
Bana vurmak ha. Senin cırık. Senin ağzını burnunu dağıtmaz mıyım şimdi ben?
Oğlum. Sen kimsin lan? Hı? Hı? Al lan. Al lan. Lan. Ve böyle atarız işte adamı.
Evet. Deniz iskelesinden mi düştün koçum?
Ne diyorsun?
Gel gel. Buraya gel. Seni köşeye atmak istiyorum. İnşallah köşeye gidersin. Ama gitmedim. Vur lan. Güm. Tamam.
Evet.
Köşeye gitmezsen böyle vururuz işte adamım.
Karnım mı ağrıyor? İshal mi oldun? Müslün ilacımı içtin koçum.
Gel.
Salak salak konuşma, benim ağzımı burnumu bozdurtma lan.
Ya o beni atıyor ya. Sinir oluyorum ya. Al işte ya. He.
Döverim lan seni. Gel lan buraya. Gel lan.
Lan güm. Al sana suratına. Göğsüne mi suratına mı ben de anlayamıyorum.
Senin ağzını burnunu dağıtırım. Üzerine de var ya.
Ya atıp durma lan. Sinir ya. Sinir şanzıman. Al sana. Güm.
Abi benim tansiyonum var, şekerim var lan.
O zaman tansiyonun varsa niye dövüşlere katılıyorsun? Al. Oğlum dışarıya uçacak zannettim ben ya. Al sana. Oğlum lan ben ona vurdum. O daha önce kalktı. Oğlum sen kimsin lan benden önce kalkıyorsun? Hı? Al. Sonunda dışarıya attım seni. Gel buraya gel.
Senin ağzını kırarım ben.
Baba bak çalım yapıyorum bak. Gel lan gel gel gel. Gel top oynayalım. Ya oğlum bir dakika lan şurada bir gösteri yapıyoruz. Hop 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 hop. Gelsene lan. Ha gel gel.
Senin ağzını kırarım ben. Bu zamana kadar nerelerdeydin sen?
Ya sen ne diyorsun Minanur?
Ağzını burnunu kırdım.
Şşt.
Lan sen. Üf, manyak manyak konuştuk lan. Heyecanla. Oy heyecan.
Kaldırdım ve yere vurdum.
Hadi son hareketini yap da.
Dur daha lan. Şuradaki şey de olsun öyle.
Lenli menli konuşma lan bana. Kimsin oğlum sen? Lan kimsin?
He üstüne geleceğim. Mala bak.
Terbiyesiz terbiyesiz çıkmışsın oraya. Giymeseydin daha şeyi. Giymeseydin bir şey daha iyiydi lan. Ne öyle? Esmer şeker.
He vuramadı.
Esmer şeker.
Lan oğlum vuruyorduk.
Lan bana vurmak ne lan? Adamın aklını alırım lan böyle. Gıpız.
Hadi son az kaldı. Şunu bir köşeye atsam. Aa vuramadım. Ana nasıl vurdu lan? Kalk. Kalk. Jonathan kalk. Şuna bir Hasan bombu tattıralım derken attı beni.
Gıpız kalk lan.
Kaldır beni. Yumruklama yüzümü. Ha. Al.
Bunlar kötü mü? Bunlar kötü mötü şey yapıyorlar ama adını söyle. Dövüşüyorlar ama yine de birbirlerine kaldırıyorlar ha. Değil mi? <laughs>
Ne alakası var?
Bence çok alakası
Hiç de alakası yok.
var var.
Yok.
Arkadaşlar alakası var mı? Eğer alakası falan varsa aşağıdaki boşluklara yorum yapabilirsiniz değil mi? Yani. Bence çok alakası var. Adı üstünde zaten oyun.
Ya oğlum bir git. Aman. Kalk lan. Ha. Allah be kapıyı çarptı. Artık seni yenme vakti geldi koçum. Hadi. Son bir tane daha. Bir iki yumruk daha. Oha bana vurdu. Ama basıyorum. Böyle bir şey olmaz abi. Kaldır beni. Aferin sana. Şimdi ama işim bitti senin. Heh. Beni kızdırmayacaktın koçum. <sighs> Hasan Bom. One. Yes be, yendim. Knockout'la yendim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi kalın. Abone olmayı unutmayın. Hasan Bom.